Melih Cevdet'e sormuşlar, "Üstadım evlilik nedir?" diye. Cevaplamış. Eskiden kız tarafının ve oğlan tarafının aileleri bir araya gelir, yeni çiftin kuracağı yuva için beraber hazırlık yaparlar, beraberce yeni ev düzerlerdi. Tabii o zamanlar evler genelde bahçe içinde müstakil evlerdi. O yüzden buna evlenmek denirdi. Şimdi ise yeni evliler apartman dairelerinde, yani katlarda oturuyorlar. Bu yüzden artık evlilik katlanmaktır demiş.
Mansur El Sabah Show.